Karayolunda hava denetimine takıldılar.
Emniyet güçleri kuralsız sürücülere bayramda da göz açtırmıyor. Denetimler hem havadan hem de karadan sürüyor. Şimdi biz de ekiplerin havadan trafik denetimine eşlik edeceğiz. Bayramın son günü ancak 9 günlük bayram tatili devam ediyor. Tatilini sürdürenlerin yanı sıra bugünden dönüş yolunda olanlar da var. Haliyle trafikte ara ara yoğunluk da yaşanıyor. Yollar nasıl, yoğun muydu?
Yoğun efendim.
Ekipler havadan araçları tek tek inceliyor ve kural ihlali yapanları tespit ederek aşağıdaki ekiplere bildiriyorlar. Ardından gereken cezai işlem uygulanıyor.
Emniyet şeridi ihlali yapan sürücülerimizi tespit edebiliyoruz. Seyir halindeyken cep telefonu kullanan, emniyet kemeri takmamış olan sürücülerimiz, otoyollarda duraklama yapan sürücülerimiz, hatalı şerit değiştiren sürücülerimiz.
Şehrin hemen her noktasında ekipler teyakkuzdaydı. Meydana gelebilecek kazaların önüne geçebilmek ve güvenli seyahati sağlamak için denetimlerini sürdürdüler.